Çanakkale, ya Türklerin hürriyetine açılacak olan ya da düşmanın eline bizleri düşürecek olan bir anahtardı. Ya özgürlüğü yurdumuza tatturacaktı ya da dünyamızı kara bulutlarla karartacaktı.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Bu toprakları bastım, kemiklerimle hissettim. Damarlarıma girdi bu duygular, bırakmaz beni bu gece.
Şimdi ben duran bu metrekare toprağın altında bir şehit olabilir. Peki bu kutsal mekanı basmaya hakkım var mı? Sayılmaz. Ama hiç şüphesiz gerçek şu ki borcum var.
Babalarının zaferiyle gururlanan, gerektiğinde onlar gibi cepheye gidebilecek Çanakkale'lileri gördüm.
O kadar çok şehidin mezarını bir arada görmenin acısını burun kemiklerinde hissediyor insan.
Yüz yıl önce savaş kaynayan bu yerin doğası, yeşilliği, deniz kıyısının güzelliği göz kıskandırıyor.
Çanakkale Savaşı Türk halklarının övgü ve kaygısıdır. Gelecek için kanla yazılan bengü destandır.
Evet, işte bu o bayrak ki hiç düşünmeden uğruna can verdi on yedililer.
Ben düşmanlara karşı cephelerde savaşmadım ama okumuş askerden biri oldum.
On altı on yedi yaşındaki bir Kosovalı ile Konyalı'yı aynı cephede buluşturan, yan yana şehit düşüren bu kardeşlik ruhumuzdur.
Onlar kendi canlarını kurban ederek nesillerine bağımsızlığı hediye ettiler.
Biz bize mahsus olanı unutmayacağız.
Düşmanların arkasında büyük toplar, bombalar vardı. Türk askerlerinin arkasında dağlarda analar vardı.
Kopsa fırtına, göçse kumlar hem gömülmez izimiz.
Uzakta ağır azap çeken kardeşim, solmuş laleler gibi kuruyan kardeşim, etrafını sarmış düşman ortasında göl gibi gözyaşı döken kardeşim.
Önünü ağır kaygı örtmüş kardeşim, ömrünce yaddan cefa görmüş kardeşim. Hor bakan, yüreği taş kötü düşman, diri diri derini soymuş kardeşim.